Diyorum siz bana abone olmayacaksınız. Kaç tane video çeksem de
Sırtımdan vurdu sevenler.
iki kişi olacağız. Arkadaşlar.
Çaldılar çocukluğumu habersiz.
Aboneliğimi canlı yayın çekmeyi düşünüyordum. Siz demek ki beni, videolarımı sevmiyorsunuz. Kanalımı kapatabilirim yani. Burada güzel güzel video çekeceğim. Birazdan canlı yayın tatildeyiz diye. Ama size diyorum, siz olmayın. Olmayın. Giriyorum ana sayfaya, bir tane daha azaldık. Joker bizi geçsin. Sıkıntı değil. beş yüz yirmi dokuz olmuş. Siz ona abone olun.
Benim videolarımı
Bir de yorumlarına bakın. on altı tane yorum. Ben de sıfır. Link önce başlasın. Benim bir yorum istemiyorsun, bana sus dedin. Abi seviliyorsun. Türkçem bu. Mıstırmış güzel olmuş. Okuyamadıysam üzgünüm de. Vallahi ben artık video çekmeyeceğim. Şu andan başlıyorum. Arkadaşlar çünkü siz ne Brawl Stars videosu, ne Roblox videomu, ne de Minecraft'ı sevdiniz. Ve siz Roblox'ta girdiğim şimdi de sevmeyeceksiniz. Onu iyi biliyorum.
Abi ben az sonra girebilirim.
Onu sevmeyeceksiniz. Canlı yayın çekmeyi düşünürken çekemiyorum. Sonunda böyle oyunlar var.
Abi. Abi.
Arkadaşlar bakın. Hiç kimse zaten olmasın. Yarım dakikasında da bitireceğim yani, bakın siz.
Bisiklet. Siz kanalıma abone olmayın. Like atmayın. YouTube'a abone olun, like atın. Formen'e abone olmayı. Biz önceden YouTube YouTube'dan üstündük. Bizden olanlar bilir. Ne oldu? Geri mi oldu? Geri mi oldu? Ne oldu? Şu anda oyun bile beni istemiyor. Şu anda Roblox siliyor. Şu anda artık ben her video çektiğimde abone olacaksınız diye mutluluğu beklerken zıttı oluyorum.
Ne videosu çekiyorsun?
Arkadaşlar, arkadaşlar bakın şuna bastım. Bilmem bütün her videoları çektiğimde olmuyor. Bunu gece gündüz yapmaya çalışıyorum. Ve yeni bir oyun daha bulmuştum Roblox'tan farklı. Onu birazdan şarj ettikten sonra size çekmeyi düşünüyorum ama siz ne diyeceğiniz belli. Eğer gün abonelikten uzak duracaksınız belli bu. Her şeye şey yapıyorsunuz. Yani olmasanız da yeter. Yani ben böyle çekeyim. Bari video şeyim daha iyi olsun. Beğen beğen beğenmeyen ise beğenmez. Zaten burada beğenme sınırı koymuyorum. Ama gösterdiğim gibi bazı kişiler benimle olun. Aynı kişiler yani.
O yüzden bunu diyorum. Hadi buna cevap arayın da YouTube'un konusu. Abone olanı şu anda görürsem şaşırırım valla. Ve ben de Rumram'la beraber çekecektim. Yeni evini gösterecektim. Ne hikaye kaldı ya. Hikaye kaldı. Abone olup like atın.
Ne oluyor lan?
Arkadaşlar yine de canlı yayın falan gelecek.
Abi neden bu bugün e, çok sessizsin?
İki saat sonra. Canım istiyor ya.
Konuşma mı?
Evet. Parkur yapmaya odaklanmak istiyorum.
Parkur beni üzdü ya.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Dediklerimi size söylüyorum.
Arkadaki, bir arkadaki sesleri takmayın.
Takmayın. Şu anda hiç şey
Efendim?
düşünmüyorum yani. Bu arada arkadaşlar
Abi seni soruyor.
abone ol, abone olup like atın.